Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdiden sizlere bereketli, hayırlı cumalar diliyorum. Cuma'nın rahmeti üzerinize olsun. Yüce Rabbim hacetlerinizi, niyetlerinizi, dileklerinizi, dualarınızı tez vakitte kabul etsin inşallah. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten ben fincanımı kapattım ve bu fal karşına çıktıysa sana uyan mesajları al, sana uymayan mesajları lütfen evrene gönder. Bakalım duru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak sevgili kahve sever, değerli, güzel ruhtaşlarım. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra rica ediyorum kanalımıza abone olarak desteklerinizi gösterirseniz alma verme dengesini de sağlamış oluruz. Bakalım. Evet sevgili güzel arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Burada bir takım kişilerden kaynaklı bir içsel sıkıntı içerisine düşmüş olduğunu görüyorum. Özellikle bu iş yerinden kaynaklı olabilir. E ve A harfinde ve I harfinde bir kişiyle zıtlaşmış olduğunu hissediyorum. Ve bu kişilerden kaynaklı huzursuzluğun sona erecek olduğunu sana söyleyebilirim. Çünkü çok şeyi sineye çekmişsin, yani içine atmışsın ama sen de gününü bekliyorsun ve o konuşmayı yapacaksın sevgili fal sahibi arkadaşım. Ciddi bir burada durum içerisindesin ödemelerle ilgili ve burada elinde tuttuğun çok değerli bir şey var. Aslında bu değerli bir şey sanki bir kağıt gibi. Bu kağıda bir imza atılması gerekiyor. Ciddi bir sıkıntı bu kağıda imza atıldıktan sonra çözülecek olduğunu görüyorum. Ve yanında da bir de böyle fos bıyıklı gibi beyaz tenlerde bir erkek bu konuyla ilgili sana bir destek gösterecek olduğunu söyleyebilirim. Ama bu yakın zaman içerisinde. Ve ayrıyeten de bu ciddi bir sıkıntı bu kağıda imza atıldıktan sonra eline bir miktar para geçecek olduğunu da söyleyebilirim. Niyet aldığınız konularda ex partner ya da aklımızdaki kişi ya da çok düşündüğün halde, emek verdiğin halde bir türlü hayırlı bir yola giremediğin bir enerjiyle enerjim tuttu. Tam adı konulacakken çünkü şurada belirlenmiş olan bir yüzük var. Aslında bu yüzük yarım kalmış olduğunu görüyorum. Tam adı konulacakken aranız açılmış ve burada bu kişinin ciddi bir şekilde başına bir iş mi aldı ya da başına bir sıkıntı mı aldı? Büyük ihtimal başında böyle bir kara bulut var. Ve bu yüzük yarım kalmış olduğunu hissediyorum. Çünkü başına bir iş açmış ya da başına bir iş almış ve sizden de gizli kapaklı böyle yalan yanlış Yaklaşımlarıyla, hamleleriyle kendini sizden itmiş olduğunu görüyorum. Yani açıkçası burada bir sıkıntı, burada bir problem, bu kişi size ciddi bir sorunlarla sizi yalnız bırakmış olduğunu görüyorum. Ama bu yüzük tamamlanacak olduğunu size müjdeleyebilirim. Çünkü bu yüzük sizin kadersel olarak, bak kırmızı kurdele de yanında çıkmış bu yüzüğün. C ve özellikle E harfinde ve bu kişinin H harfi içeren adında ve soy isminde olabilir. Ben burada bir toprak ve özellikle ateş elementi hissediyorum. Ve buradaki kişi ama bu başına aldığı iş her neyse sıkıntı ve problem bu kişinin yakasını bırakmamış olduğunu görüyorum. Hangi burada durum içerisinde hani neyle uğraşıyor dersen büyük ihtimal ya işiyle ya parayla ya da burada farklı bir konuyla ilgili bu kişi ama başına bir iş almış ve bu işi bir türlü çözüme ulaştıramıyor. Sıkıntı üstüne sıkıntı gelmiş. Acaba kimle enerjim tuttu? Kimin hikayesine bu fal uydu? Çok merak ediyorum. Kanalımın altında yazarsınız. Dediğim gibi belki bir üzerine bir iftira atıldı, belki bir davası vardı, davayı kaybetti ya da bir davanın üzerine alengulen hani böyle kazanmak adına bir şeyler yaptı büyük ihtimal ama ciddi bir sıkıntısı var. Bu yüzük tam takılacakken ya da bu yüzük yarım kalması buradan kaynaklı birkaç sebepler var. Çünkü sıkıntı, problem, bunun yakasını bırakmayan, üzerinde kara bulutların devam ettiği ama şu an siz bir beklemedesiniz. Özellikle bir beklemedesiniz. Bu kişi bir çıkış yolu, bir kapı arıyor kendine ve bu kapı çok güvendiği bir kişi tarafından yüzüne kapanmış olduğunu da görüyorum. Evet, bu yüzüne kapanmış olsa da ama bu kişi çok akıllı, çok çok mantıklı bir kişi ve bunun yolunu bulacak ve bu üzerine aldığı sıkıntıdan, beladan, bu dertten, bu kederden, bu elemden kurtulacak olduğunu görüyorum. İnşallah kurtulur. Gerçekten çok naif bir insan. Aslında merhametli bir kalbi var ve burada sadece onun inanması, güvenmesiyle birçok kişiden zarar gördüğünü hissediyorum. Acaba bu siz misiniz, o mu bilemiyorum. Evet, burada iki insan enerjisi görüyorum. İki insan enerjisi, iki kişi bir araya gelecek. Bakın şurada kocaman bir H harfi ve İ harfi ve özellikle burada bir de K harfi yansımış. İki insan bir araya geliyor, bir konuşmalar yapılacak. Bakın size bir şeyler söylenilecek ve bu kişiyle ilgili olduğunu hissediyorum ben. Evet, telvelerin devamına baktığım zaman sevgili arkadaşım, Bir iş girişiminde bulunmuşsunuz. Bu iş girişiminde tamamen hevesin kursağında kalmış olduğunu hissediyorum. Ve burada tam böyle güzel şeyler olacakken, tam böyle güzel gelişmeler olacakken bu giriştiğin iş her neyse kursağında kalmış. Ama bu iki enerji alıyorum ben buradan. Bir bayan, bir erkek, biri zayıf, bayan böyle belden toplu olduğunu, balık etli olduğunu hissediyorum. Bayanda T ve V harfi var, erkekte S ve R harfi var. Bu iş girişiminde bu ki iki kişi senin önünde engel olmuş olduğunu görüyorum. Ama dediğim gibi bunların planları ayaklarına dolaşacak. Lütfen sakinliğini bozma. Sadece temkinli ve dikkatli ol. Bu işi tekrardan bir yolunu bulacaksın. Tekrardan girişimini başlatacak ve güzel de bir sonuç alacaksın. Ve buna inan lütfen. İnan ve başaracağını ben hissediyorum senin sevgili arkadaşım. Evet, burada 8 ve 9 vadeler öncesine, yani bu 8 gün, 8 hafta, 8 ay ya da 2018, 9 gün, 9 hafta, 9 saat 9 gibi de olabilir, 2019'da olabilir. Bakın büyük bir sıkıntıya düşmüşsünüz, bir kayıp vermişsiniz. Burada parasal bir kayıp olabilir, belki farklı bir konuyla ilgili kaybın olmuş olabilir ama bu kaybın telafi olacak olduğunu sana söyleyebilirim. Çünkü elinde iki tane balık var. Yani balık tutuyorsun. O balık senin nasibin, kısmetin, şansın, bereketin, uğrun demektir sevgili arkadaşım. Ve burada kaybettiğin her neyse bunun telafisi edilecek. Ve bu bir mahkeme ise yine telafi edilecek. Çünkü sen nasipli, kısmetli, bereketli bir döneme giriyorsun. Şansının açıldığını da burada gelişen güzel enerjiler, kulağına haberler geldikçe keyiflenecek olduğunu, ruhun o yüreğinin hani daralması, yüreğinin sıkıntısı da sona erecek olduğunu gösteriyor telveler bize. İki tane göz aydınlığınız var. Biri bulunduğunuz yerden sizden çok uzakta. Belki bu yurt dışından olabilir. Buradan bir göz aydınlığı alacaksınız sevgili arkadaşım ve bundan sonrası bir yolculuk yapıyorsunuz. 18 ve 28 tarihler arasında olduğunu hissediyorum bu yolculuk. Ama iyi gelecek Allah'ın izniyle inşallah. Evet, burada eşinizle alakalı olabilir. Eşinizle ilgili sıkıntı, eşinizle aranızda bir zıtlaşma enerjisi alıyorum. Burada bazı şeyler var aslında. Sizden saklandığını hissediyorsunuz. Dürüst olmadığını hissediyorsunuz ve böyle bir öfke ve sinirle bir anda restleşmeler olduğunu ve bazı konulardan birbirinize artık tahammül edemediğinizi hissediyorum.
Evet, bazı şeyler saklanılıyor, bir sır var ama bu bir aldatmaca değil. Büyük ihtimal sizden habersiz bir para kaybetti ya da sizden habersiz birine yardım etti, bir sıkıntıya düştü ya da aile arasında bir gerilim, bir sıkıntı, yani bir şeyleri sizden sakladığını hissediyorum. Bu şimdi evli değilim. Belki babanla annen arasındadır ya da evladının eşiyle arasındadır. Lütfen burası tamamen kolektife niyet alındığı için siz kendinize uyan mesajı alın ama ben bir eş enerjisi hissetsem de siz burada uyarlayın lütfen. Ama bir sırlar var ve burada siz çözeceksiniz ama bir aldatma değil, sadece karşınızdaki kişi kapalı kutu. Sadece kafasında farklı konular var. Özellikle dediğim gibi ya aile arası ya sizden habersiz bir para verildi ya da birine destek oldu. Bu da sizin sevmediğiniz bir kişi ve buradan kaynaklı biraz şüphe var yani iç dünyanızda, içerinizde. Evet, size de detaylı anlatmıyor. Çünkü biliyor ki siz o kişiye kalbiniz doğrulmuyor, kalbiniz ısınmıyor. Biliyor ki o kişiye karşı enerjiniz zıt ve biliyor ki o kişi sizin ailenize, sizin yuvanıza, sizin sevdiklerinize daha önce de iki kere zararı dokunmuş. Ama sizin eşiniz gerçekten çok iyi niyetli ve merhametli bir kişi. Sadece saman alevi gibi bir anda parlıyor, bir anda sönüyor ve hiçbir şekilde nasihatı, tavsiyeleri kabul etmeyen, burnunun dikine giden, sonra da zarara uğrayıp oturup kara kara düşünen ve burada kendine yapıp ayrıyeten de zararı çevresine de dokunan bir kişi. Evet, son zamanlarda zaten siz bu enerjiyi daha da fazlasıyla hissediyor ve daha da fazla sıkıntı içerisindesiniz ve aslında gözlemlemelerinizde haklı çıkacaksınız ve sizi de haklı bulacak olduğunu görüyorum. Ama dediğim gibi son zamanlarda hissettiklerim doğru sevgili arkadaşım ama ben bir aldatma enerjisi alamadım. Bunu da size söyleyeyim. Sadece aile, iş ya da para mevzularından biraz da burnunun dikine gidip zarara uğrayan bir kişi. Evet, rızkınız var ama bu rızkınız tam kapıya kadar geldiğini hissediyorum. Ama kapıdan içeriye girmiyor. Çünkü bereket yok. Tam böyle geliyor. Aslında çok güzel, nasipli, kısmetli, ayağı uğurlu, eli bereketli bir insansınız. Ama çifte çifte şanslarınız varmış bundan 13 vade öncesi. Bu son dönemlerde rızkınız, şansınız parayla ilgili konularda tıkanmış olduğunuzu hissediyorum. Ve özellikle bazı gelişmeler yaşanacak. Aslında köklü değişimler de olacak ama senin birazcık şansa ihtiyacın var. Biraz da yıldızının yükselmesi gerekiyor.
Yıldızın çok düşük sevgili arkadaşım. Yani ayın biri 15'ine kadar düşük. Ayın 15'inden ortasına kadar takip et. Böyle bir şans, böyle bir hareket, böyle bir keyif enerjisi geliyor ama ayın sonuna yakınken bir anda elin kolun böyle kalkmıyor. Böyle bir halsizlik, böyle bir melankoliklik başlıyor. Çünkü gerçekten yıldızın çok düşük. Belki de daha önce bir evlilik hayatında sonlandırdın, bitirdin ama bu yıldız düşüklüğü nazar kişi üzerinde olsa da şayet şöyle bir şey var. Okuyorsun, okuyorsun ama bir türlü rahatlayamıyorsun. Evlilik, hani bitirmiş dedim ya bir arkadaşım. Eski eşinden gelen, eski eşinin ailesinden gelen bir negatif enerjinin senin üzerinde etkisi olduğunu hissediyorum. Bu 15 rakamı sana neyi anımsatır? Özellikle burada Z ve Ö harfi ve ayrıyeten de D harfi sana neyi hatırlatır bilemiyorum. Bu kişi koyu kumral tenlerde, ince kaşlı, ince dudaklı bir kişi olduğunu görüyorum. Bu kişi negatif enerji yapmış ve bunu da burada yansıdığı için sizlerle olumlu ve olumsuz paylaşmak istiyorum. Evet, burada nasipler rızıkla kapıya kadar geldiği halde evet ben bir türlü nasibime ve kısmetime, şansıma ulaşamıyorum. Ne yapsam da bir türlü ilerleyemiyorum ve gelecekle ilgili ciddi bir kaygı içerisindeyim diyorsan sevgili arkadaşım, lütfen tedbirini elden bırakma. Gerçekten sen tuttuğunu kopartan böyle fırtına gibi bir insansan ama bu son dönemlerde artık böyle hiçbir şeyi dahi yapmak istemiyorsun, akışına bırakmışsın. Ama şansın açılacak Allah'ın izniyle. Bir şans gelecek sana. Çok güzel bir fırsat da gelecek. Sadece gözünü dört açman gerekiyor. Lütfen gözünü dört aç. Evet, burada dediğim gibi hane tabağıyla ve özellikle fincan tabağını desteklediğimde, evet bu dönem şansa çok ihtiyacım var. Şansla ilgili, dileğinle ilgili çalışmalar yaptığını görüyorum. Bu dua çalışması olabilir. Belki de farklı bir çalışma yapıyorsun ama sana iyi gelecek. Özellikle 12 gün içerisinde bu konuyla ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Evet, burada ilişkilerle ilgili özellikle etkilendiğini de söyleyebilirim. Evliysen evliliğini etkilediğini, hani bu nazar, yıldız düşüklüğü, bu kötü enerji verdiğin tarihler öncesi yapıldıysa beni nasıl etkiler dersen, sosyal ilişkilerin, aile ilişkilerin, çevre ilişkilerin, arkadaş ilişkilerin, özellikle çalışıyorsan iş haneni etkiler. Ama bu bir dönem etkiler, bir dönem seni harekete geçirir. Peki büyü varsa ben nasıl evlendim?
Tamamen dediğim gibi o an şansın açıktır, yıldızın çok yüksektir. Evet demişsindir, karar vermişsindir ama evlendikten sonraki zamanlarda tartışma, itici, soğuk görme, paylaşımların azalması gibi gibi kişiden kişiye bu büyü de nazar da etkileri farklıdır arkadaşlar. Alameti de farklıdır, etkisi de farklıdır. Ve inşallah sen lütfen şifalanma yoluna devamlı okumalarını üzerinden eksik etme diyorum. Burada küçük bir tavsiye vermek istedim. Evet, burada ilişkilerine kadar iş burada etkilemiş dedim. Hatta geceleri bile uyuyamayan, gözüne uyku girmeyen arkadaşım şu an hasta bir vaziyettesin ya da hastasın. Allahu Teala şifalar versin. Dediğim tarihler öncesi bu sana yapılmadıysa ailenden gelendir. Bilirsin nesilden nesiledir. Atalardan gelir her zaman. Burada doktora gittiğimizde de doktor ilk etapta şunu soruyor. Diyor ki ailede Allah korusun kalp var mı? Ailede tansiyon var mı? Şeker var mı? Ki belki senin adına ve şahsına yapılmamıştır, annene yapılmıştır, babana yapılmıştır. Bu senin üzerine bir etki yapmıştır. Ama dediğim gibi burada kimle enerjim tuttuysa kanalın altında yazacak zaten. Evet. Geceleri uyuyamayan sevgili arkadaşım, burada bir 12 vade öncesi bir olayın etkisinde kalmış olduğunu ve bu olay senin gerçekten kara gecen gibi düşün. O gecenin etkisinden çıkamadığını hissediyorum. Ve bilirsiniz ki yıldız düşüklüğü olduğu zaman kişi burada nazara da, burada kötü büyüye de, burada olaylara da her şeye çok yatkındır. Ve kişi şifalanırsa kendini çok daha iyi hisseder ve hep önünde bir duvar olur. Ve burada ne size yaklaşırlar ne de siz bir başkalarına yaklaşabilirsiniz. Yani bir anda soğukluk, bir anda karar vermeler, birçok etkileri vardır. Tedbir bizden, biliyorsunuz başarı Rabbimden, Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi bu 12 vade öncesi bir takım olayların etkisinde kaldığın için en ufak bir şeyi kafanda büyüttüğünü hissediyorum. Bu olay her neyse sende gizli yara kalmış ve gerçekten ufak bir şeye artık tahammülün olmadığını ve kimseye güvenemediğini hissediyorum. Bu olay belki bir kaza, belki bir ölüm, belki farklı bir şeydir ve bu korkuyla kişi üzerine bir musallat almış. Lütfen kendini oku sevgili arkadaşım. Bazı kişilerden yardım <clears throat> bile almaya kalkmışsın. Hep yanlış şeyler yapılmış, üzerine daha da ağırlaşmış olduğunu hissediyorum ve şu an göğüs kafesime bir çarpıntı, sağ elime de bir titreme geldi. Kim bu? Biliyorsunuz değil mi? 12 yıl öncesi belki de siz 12 yaşındaydınız. Böyle düşünün, olur mu? Çünkü yeni bir destek değil aldığınız. Evet, bu bir musallat etkisi olduğunu görüyorum. Çünkü kendi kendine fazla fazla konuşuyorsun ve karmaşalı rüyalar görüyorsun. Üzerinden atamıyorsun sevgili arkadaşım. Evet, kaos, nefes kesikliği, nefeste darlanma gibi böyle sıkıntılarda sebep veriyor.
Ben sebebini böyle hissettim. 24-25, özellikle 29. Hayırlı günler, hayırlı haberler alıyorsunuz. Manevi yönden çok güzel bir gelişme ve ayrıyeten de hayırlı bir yola çıkacak olduğunu da görüyorum. Sabırla beklediğin kısmetine ulaşıyorsun. Bu verdiğim tarihler aslında senin beklediğin tarihler. Ailenizde bir konu, bir olay hakkında bir konuşma yapacaksınız ve ailenize kendinizi ifade edecek olduğunuzu ama bu dominant ve soğukkanlı duran bir kişiye kırgın olduğunuzu görüyorum ama bu kişiyle de aranız yumuşayacak inşallah. Evet, burada bu kişiyi biraz yanlış mı yönlendiriyorlar? Çünkü bunun etrafında iki kişi var. Biri açık, biri kapalı. Bu kişiyi yanlış yönlendiriyorlar ve dediğim gibi yanlış yönlendirmelerden olaylar, konular böyle bir sizde elem keder yaratmış. Ama dediğim gibi bir vesileyle inşallah hanenin içerisinde uzlaşma, hanenin içerisinde birbirinize karşı kalplerinizin ısınacağını da görüyorum. Burada iki tane kilit yansıdı sevgili arkadaşım. İki kilidin çıkması demek ama şöyle bir durum var. Bu iki kilit yapılmış sanki şu an evlenemeyesin diye. Bak, halbuki sevgi ve muhabbet, güzel şeyler yaşıyorsun ama bir türlü imzalı konulara burada karar veremediğini görüyorum. Evliyseniz evliliğinizde bereket yok, her şey kilitlenmiş de olabilir. Ama dediğim gibi iki tane kilit yapılmış, kapatılmış ve burada karanlık bir yere atılmış ya da siz bunu buldunuz. Ben burada kısmetle alakalı. Çünkü bekarsan sevgili arkadaşım, evladınıza iş kısmeti, aşk kısmeti, istenmeler, haberler gönderiliyor. Ama dediğim gibi bir türlü adı konmuyor. Hatta burada özellikle bu son dönemlerde midende bulantı, midende yanma gibi ve doktora da dahi gitmiş olsan da bir türlü adı konmayan, bir türlü seni rahatlatmayan istediğin o haberi alamıyorsun. Ben bir kilit enerjisi aldım. Ama dediğim gibi bir türlü ciddiyete gidilmiyor, bir türlü bereket yok, bir türlü burada istediğin şansı elde edemiyorum diyorsan da ben bir kilidi bu şekilde yorumlayabilirim. Sırtını dönmüş bir kişi var. Burada bu gönül ilişkinle ilgili Y harfinde ve E harfinde ve özellikle bu kişide M de var sevgili arkadaşım. V harfi de var. Bu kişi sana sırtını dönmüş, bu sevgilin, ama bu enerji, kilit enerjisi. Bu kilit enerjisinden dolayı burada birbirinize yaklaşamadığınızı görüyorum. Kesinlikle bir aranızda sıkıntı var. Bu sıkıntı her neyse hanenin içerisine de yansıyor. Bu sizde sinir, bu sizde gerilim de yaratıyor. Aslında duygusal birliktelik, aslında yıldızlarınız da bu kişiyle bir uyumlusunuz. Tensel, bedensel, fiziken, ruhen. Yani ikiniz o kadar çok uyumlusunuz ki ama bir türlü adı konmuyor ya da nikah masasına oturamıyorsunuz ya da ikinci baharınızı yaşayamıyorsunuz. Burada kısmet bağlılığı hissediyorum. Ama dediğim gibi bir anda öfkelenme, bir anda sinirlenme, bunlar senin elinde değil sevgili arkadaşım. Çile ve sıkıntılar inşallah bitecek ama dediğim gibi bu kilitle ilgili üzerinde büyü ve nazar ve bu yıldız düşüklüğünü hissediyorsan bol bol okumalara devam et. Sen kendin adına tedbirler al. Allah'ın izniyle hacetin, niyetin, muradın olur sevgili arkadaşım. Bir de sizin adınıza melek kartı ve işaret kartı seçmek istiyorum. Ben her zaman ilk elim değdiği anda o enerjiyi alırsam bunu hemen okumak isterim. Evet, yüreğinin rehberliğine saygı gösterdiğin ve dinlendiğin takdirde refah sana şimdi geliyor diyor melek kartı. Çok güzel. Hatta bir tane daha çekelim mi sevgili arkadaşlar? Bakın, şimdi öğrenme, çalışma ve bilgi toplama zamanı. Öğrenciliğin tadını çıkar çünkü gelecekte bilgini eyleme dökeceksin diyor. Aslında güzel mesajlar veriyor bize. Bir tane daha çekmek istiyorum sizler için. Sizler de alın, yorumlara yazın, destekleyin. Evet, bakın tam da niyetinizle ilgili. Diyor ki yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlık aşamasında bu hareket olumlu yeni enerjiye öncülük edecek diyor. Yani burada az önceki söylediklerimle aslında melek kartları birer uyumlu olduğunu hissediyorum. Şimdi bir de şöyle işaret kartı almak istiyorum. Oo, o da seni düşünüyor, sırtını dönen kişi. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemsiyor diyor ve değer görüyorsun diyor. Lütfen al ve kabul et sevgili arkadaşım. Yine bir tane daha çekelim. Anka kuşu ve dönüşüm diyor. Yanıp kül olduğun ve acıya iliklerine kadar hissettiğinde kaderini değişecek ve burada diyor ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen diyor, eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Az önce yine aynı mesajlar içerisinde işaret kartı ve melek kartları da onayladı. Farkında mısınız? Burada sıkıntımız her neyse Evet, matem ve ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön diyor. Aldım ve ben kabul ettim. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun sevgili dostlar. Sizleri çok seviyorum. Video izledikten sonra lütfen kanalımıza abone olarak destekleyin. Ve burada alma verme dengesi ancak bu şekilde sağlanır. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mübarek Cuma hürmetine şimdiden. Hoşça kalın.